Hepinize selamlar dostlar, ben Rony Gaming. Bugün sizlerle KuGamer M dört ile Pubg Mobile e, serimize başlıyoruz. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız sizden ricam like atıp abone olmanızdır. Maçımıza geçelim, let's go. Hadi hadi aldık ya bu maç bizde.
Şeyleri alıyoruz. Aynen.
Oo, maça bak.
Kar doksan sekiz güzel gibi görünüyor ya.
Vallahi hiçbir etkisi yok. Sadece vurduğun kişinin üzerinde buz atıyor.
Donduruyor, öyle bir muhabbeti var.
Sıkıntı maç.
Sıkıntı küçük. Lan hadi lan, bir sıkıntı varsa o da benim.
Tamam. Tamam, sakin. Tamam.
Silah ver. Silah ver P U B G. P U B G silah. P U B G canım silah. Ya oğlum senin ben... Da gel artık bana. Gör. Hadi iyisin. Bitir onu, arka geldi. Kaldır beni. İçeri gelecekler. Ondan diyorum ben. Bu kapı.
Diyelim ki nereden gelecek? Gel buraya.
En kötü yer zaten bura oğlum. Öleceğiz öleceğiz, adam burada. Lan adamı görüyorum. Tamam gel şimdi tut, gel şimdi tut, gel şimdi tut. Koş, yetiş yetiş ya, hazır yetiş. Yetiş, hayat bitti yetiş. Kit mit bir şey ver.
Yok ki.
Hayat bitti. Dur. Dur şimdi halledeceğiz, dur.
Mermi kalmadı. Bir mermi var.
Hayır adam benim yanımda, <laughs> adamı görüyorum. <laughs> Sen diyorsun kendi şey nerede seni kaldırayım diyorsun.
Oo.
Neyse güzel bir loot ver. Şaka mısın sen?
İyi.
İçeride pompalı adamlar var. Ben de pompalıya geçsem gayet iyi olacak da.
Eşinin iki kası vardı benim vurduğum.
Dur bekle.
Burada.
Gel gidelim buna. Nike bak, oyun oynamayı bilmiyor.
Bekliyor ya.
Ben daha beterim. Benim attığım molotofu görmen lazım.
Molotof nereye gitti?
Ya oğlum ben üst katı geniş biliyorum.
Ben onu aradım.
<laughs> Ben üst katı geniş biliyorum. Üst kat darmış meğerse. Saçma bir molotof attım. Bu eve girelim mi? Aha gördüm adamı yukarıda. Direkt bize gösteriyor. Oha baga bak. O ne oğlum?
Canı bir.
Böyle bir şey mi var?
Bak bu bak.
E bug var ama ölüyorsun bir de. Gel bana doğru gel.
Tut beni tut.
Adam geldi.
Öldün mü? Bye bye.
Adam var canım adam. <laughs> Bay bay ne?
Ne kadar bildirmezsen ben de neyim bekle.
Bildir bildir. Saçmalığı kes ya. P U B G'nin yapacağın işe ben ta. Bunlar mıydı seni vuranlar? Yok. Öyle. At artık. Heh. Senin. Pusucu, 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 pusucu. Öl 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 öl. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum birader ya. Ya pusucu görünce dayanamıyorum ya.
Aa benim yanımda fişek attı. Yanımda fişek attı.
Sana iniyorum o zaman.
Bir yerde fişek atıyor. Önümde adam var. Burada.
Watch out!
One minute. Merdivendeydi. Halen daha orada gerçi.
Bu fişek atmış.
Bir fikrim yok. Yo, fişek melan yok. Fişek var yerde. altmış, evet bu altmış.
Git canım ha. O neyle? Doh var bir tane. Doh'u bitirdim.
Yapamaz benim.
Thomas senin. Senin olsun.
Evet.
Araç buggy yukarıdan geliyor. Yukarıda durdu ağacın yanında.
Durdu bence.
Ben solda açılıyorum, sen sağla açıl. Fazla ses vermemeye çalış. Ben de buradan açılıyorum, vururum büyük ihtimalle.
Canı az. Git vur.
Vururum büyük ihtimalle.
Help! Watch out!
Bu taraf var.
Beni vuracak. Canım yok.
Kötü oyuncu bu arada.
Sıkıntı yok. Almaya çalışırım.
Marked a location.
Sen bana sadece infosunu ver. Full görüyorsan info ver.
Bu tarafa doğru. Aşağı iniyor. Kaçtı, geriye doğru gidiyor. Buz kurdu.
Kaçıyor mu?
Bak burada.
Watch out! Watch out!
Bayağı uzağa işaretliyorsun bak şu an.
Aşağı atladı. Kaçtı bu arada.
Tamam gel bana sürün gel.
Geriye doğru gitti bu.
Bana sürün.
Hmm.
Fena kötü pozisyonumuz var biliyorsun değil mi? Tamam görünmüyoruz şu an.
Sisin var mı?
Yok. Felaket açıyoruz şu an.
Marked a location.
Ben öbürünü görmedim uzanırken. O drop'u bir şekilde almalıyız biliyorsun değil mi? Evde adam var, evde adam var. Eve adam geçmiş.
Hadi ya.
Bot sanki. Tamam aldım ben. Tamam aldım ben neyse. Aldım ben ha, aldım.
Aa!
Başını.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Bana denedi. Vurdu da.
Keskin nişancıyla. Ben geliyorum sana.
Ben bir arabayla tur atacağım.
At. Nerede bu? Yakın geldi ama sesi sanki. Bence o drop'u alalım artık ya.
Bana vurdu da ha.
Drop'u bence alalım artık. Gel bana.
Buggy vardı orada. Bak burada buggy var.
Tamam sen tur at. Devam et, bu tarafa doğru git.
Aha gördün mü adam?
Watch out!
Geliyorum arkandayım.
Yatıyor yatıyor.
Gördüm.
Drop'a dönüyorum ben. Kastı, bayağı kastı.
Bunun lootu nerede?
De tam şeyine.
Hey.
K on dört vardı, M G vardı. M G'yi al.
Oğlum ya.
Araç var. Bu aracı tarayalım mı? Ne diyorsun?
Para abi.
Araç geliyor, araç geliyor. Buggy geliyor. Ben mi yanlış gördüm lan?
Yemek yemek.
Görmeyeyim. Herhalde loot düştü. Bana öyle geldi ya. Loot düşerken buggy geliyor gibi animasyon gördüm ben.
Groza var.
Kime yaramaz sen al.
A V M var.
B M. Evet, güzel loot varmış ya.
A V M.
Tatlı loot varmış. A M R'yi aldım. A V M'yi.
Gidelim mi? Hı?
Geliyorum ben sana. Karma boş gibi. Portal var burada. Ne portalı bu?
O
Penguen yeri nerede? Dön dön.
Ona almışlar.
Alan ortası alalım, farma sürek.
Toki'ye bakaydık. Bakın.
Toki mi? Hiç düşünmedim bak, gel gidelim. Duydun.
Gidiyorum. Furi'de mi acaba?
Ne? Adam yok gibi.
Var var. Var da nerede? Üst kata mori attım.
Yok mu?
E bu ses nereden geldi hacı? Okey, yer değiştirmiş. Canaz. Güzel.
Hani?
Ses geldi. Ya ben yeteneksizim ya.
Yok ya. Allah Allah. Niye? Vay be. He, Bizans. Allah Allah. Oo.
Bir deneme de ben vurayım.
H S'si var.
Bakarsa rahat değildir bu, ölmek istiyor. Ölmüyor. Allah çarpsın vuruyorum ya. Nasıl düşmüyor? Nasıl lan? Ben mal mıyım? Ben nasıl yani lan? Çok güzel. İkimiz vurduk. Oğlum saçma saçma. Ben her seferinde kafaya nişan alıp vuruyorum. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum. Gidelim mi?
Gidelim. Kafayı çaktım ben. Çok hiç çözemedim ya. Çok saçma. Arkadaşı var.
Olabilir.
Kaldırmış. Geri zekalı. Nerede bunun loot'u?
Aa, adama bak.
Adam mı var?
Evet.
Elin hoparlörde mi senin?
Yerde yatıyor.
Ses bir türlü gelmedi bana. Çok kötü girdim.
Watch out!
Elin hoparlörde mi senin?
Yerde yatıyor gibi.
Arkadaşı da buralardadır ha.
Bu ne? Bu dükkanı mesela kim buraya çağırmış? Hep burada mı yoksa? Bu dükkan normalde hep burada mı? Sanki hep burada gibi duruyor.
Bilmiyorum.
Fişek satılmıyor sanki.
Aynen hep burada.
Ben bir tane bundan aldım. Gidelim ya. Arabaya. Dön arabana. Ses var solumdaki ev. Buraya girirler aslında, gel. Gel gel, burada adam varken bitirelim bunu.
İkinci kat.
Okey. Bekle Molly. Molly'ledim, yanar mı? Yandı gerizekalı.
Aşağı sen gönder.
Koşuyor bir de üstüme koşuyor ya. Tepeyi gezelim boydan boya. Kulübe dolu mudur?
Bir bakayım.
Bir eski fight attığımız eve döndüm. Kimse yok gibi. Gel, bura dolu. Önümde bak sesi var. İki kişiler. Bu ne rahatlık Emenike.
Şaka.
Şaka tabi.
C- Canaz.
Ya drive-by ben de atabilirdim. Bende de o beyin var da hani çoklar ya. Şimdi benim arkamın olup olmadığını ben bilmiyorum. Kötü durdum ben.
Buggy'e bindi.
Marked a location.
Gidiyor bu tarafa.
Gelirsin bana. Hadi. Yaptın o sporu.
Balık malık bir şey varsa at.
Balık.
Şuna.
Aracım da kötü yerde.
Benimki tav yok.
Kötü güzel deniyor, güzel deniyor, güzel deniyor. Bir mermiye daha ölüyorum. Çok güzel attın onu.
Bak.
Tepemiz var ayrı.
Bu balık sana geldi mi?
Geldi. Güzel attın, felaket güzel attın. Görmüyorum lan bu tepeyi. Ne iş? Görüm herhalde.
Ağaçta sana.
Baktım yok. Aha bu tepe dolu.
Arkadaşı vardır bu arada, aşağı gitmeye çalıştı.
Vardır, vardır, vardır. Aynen. Tepe hiç güven vermiyor ya. Dükkan dolu mudur? Dükkan hiç bakmadı bize bu arada. Dükkan boştur büyük ihtimalle. Alana gidelim gel.
Gel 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 gel. Burada tek o.
Hiç onu kurmana gerek yoktu bence. Evler dolu mudur? Kulübeden çok korkuyorum. O ne?
Marked a location.
Burası olabilir. Hii, uzun kırıldı.
Tam orası kaldı. İki kaldı. Vurduğum yer kaldı. İkiler.
Birbirleriyle savaşıyorlar.
Sanmıyorum ya. Eğimi alalım mı? Bak bu eğimi alalım mı?
Çıktı ya.
Watch out!
Eğim alalım gel.
Olabilir.
Sal ben süreyim. Halen daha şey deniyor. Alabilir bizi. Eğimi alalım da.
Görmedim.
Ses geliyor. Diğer arkadaş da işte yukarıdaki. Sorun değil şu an hiç bizi görmüyor. Kaldırdım seni, winimizi aldık. Güzel.
Alana verdi. Yat lan aşağı. İyiydi, güzeldi.
Victory belongs to us.
Fena değildi. Oy. YouTube artık e, dostlar videoya beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız sizden ricam yorumlarda belirtin. E, aklınıza takılan soru vesaire varsa da yorumlarda belirtmenizi isterim. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.